Değerli izleyicilerimiz, ürettikleriyle hem ülkemize hem kentimize katma değer sağlayan Bursa'nın Üreten Kadınları Derneklerini sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bu haftada Gemlik ilçesi Karacaali Mahallesi Karacaali Kadın Girişimcileri Derneği'ni ziyaret edip sizlere anlatmaya çalışacağız. Sevgili izleyiciler, şimdi de yanımızda Karacaali Kadın Girişimcileri Derneği Başkanı ile birlikteyiz. Köksal Bey merhaba.
Merhabalar, öncelikle köyümüze, mahallemize, derneğimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Ersel Bey.
Evet.
Line TV olarak sizleri ağırlamaktan müthiş haz duyduk bugün, çok sevindik.
Biz de teşekkür ederiz. Sevgili izleyicilerimiz, her ne kadar Köksal Bey'e başkanımız desek, dernek başkanı, aynı zamanda da Karacaali Mahallesi muhtarı. Doğru mudur Köksal Bey?
Doğrudur. Türkiye demeyeyim ama Ersel Bey herhalde civarda bir kadın girişimciler derneği olarak tek başkan benim.
Evet.
Derneği kurduk. Kızlar başkanımız olursan biz bu derneği kurarız dediler.
Evet.
Sağ olsun onlar beni bırakmadı. Ben de onları bırakmadım. 3. yılımız devam ediyoruz.
Peki derneğin kuruluşu nasıl oluştu Sayın Başkanım?
Valla Ersel Bey, ben okulu çok istedim. Yanımızda hemen komşumuz Karacaali Mahallesi İlkokulu var.
Evet.
Hepimizin okuduğu okul. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan defalarca talep etmemize rağmen okulu bize vermediler.
Evet.
Okul 3 sınıf ve 2 lojmanı var. En azından Milli Eğitim Müdürü'ne dilekçemizde dedik ki en azından bize lojmanı verin, lojmanın önünü kullanalım.
Şu anda aktif olmayan bir okul değil mi?
Tabii atıl durumda, çok da kötü bir durumda.
Onu söyleyeyim. Evet.
Üzülüyorum bu konuda aslında.
Sonra kızlara dedim, kızlar gelin, bu iş böyle olmayacak. Derneği herkesten önce kurmamız lazım. Çok ben faal bir adamım.
Evet.
Bir de köyümü çok seviyorum. Köyümün daha ön plana çıkması lazım. Sonra işte bir 10 kişi dernek kurduk. Kızlar dedim yürüyün. Kiraya geçtik.
Evet.
Bir kiralama sistemi yaptık karşı tarafta ilk yılımızda. Sonra 2 yıldır şimdi sağ olsun Gemlik Belediyesi Mehmet Uğur Sert Aslan ve ekibinin bize tahsis olmuş olduğu bir konteyner var. İşte onunla hizmet vermeye başladık. Gayet de iyi gidiyoruz çok şükür. Bu arada sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız sevgili Ali Nur Aktaş'ımız da bize masa ve sandalyelerimizi, gölgeliklerimizi ve kamelyalarımızı temin etti.
Destek verdi.
Destek verdi sağ olsun. Her taraftan destek geliyor. Bursa Büyükşehir, Gemlik Belediyesi sağ olsun. Partilerimiz, özel işte siyasi partilerimiz, kimisi buzdolabımızı aldı, kimisi işte fırınımızı aldı. Allah razı olsun. Herkes bir şeyler yaptı yani. Sağ olsun.
Peki büyük de teveccüh var. Gelen müşterilerle de görüştük. Burayı çok beğeniyorlar. Yani kazancınızı ne şekilde değerlendiriyorsunuz? Bir de onu soralım. Çünkü programımızda diyoruz ki BURSA'NIN üreten kadınları diyoruz.
Hı hı.
Bu anlamda neler söyleyeceksiniz?
Şimdi vergimizi ödüyoruz. Vergiye tabiiz. Kiramızı ödüyoruz. Cüzi bir kiramız var ama sonuçta ödüyoruz. 7 kişiyiz dernekte. Çocuk giydiriyoruz. Sürekli kimsesiz çocukları giydiriyoruz. İşte Lösemi Vakfı'na bağış yapıyoruz. İzmir depremine çok yüklü bir bağış yaptık. İşte sağ olsun kızlar. Valla biz çatalımızı, kaşığımızı dahi atmıyoruz. Böyle değerlendiriyoruz. İşte kimsesiz öğrenciler için, kimsesiz çocuklar için. Bir sürü çocuğumuz var okuttuğumuz.
Sosyal içerikli projelerde yoğunsunuz. Öne de çıkıyorsunuz bu konuda.
Hı hı, hı hı. Çok şükür 7 kişiyiz zaten. Sonradan işte elimizde avucumuzda kalanımızla kendimiz kendi yağımızla kavruluyor. Çünkü Ersel Bey biliyorsunuz her şey çok pahalı.
Evet. Peki buradan bizi izleyicilere, derneğinize buraya gelip lezzetlerinden tatması için bir çağrıda bulunmak ister misiniz?
Valla evimizde ne uygulama yapıyorsak kızlarımızla beraber inanın burada da aynısını yapıyoruz. Şimdi buraya aldığım kıymanın fiyatını söylesem şaşırırsınız, söylemeyeceğim. Birinci kalite malzeme kullanıyoruz. Zaten her gelen muhakkak bunu bize yansıtıyor. İşte demin dediğim gibi baklavalarımız 80 kat. İşte nasıl 80 kat?
Evet.
Valla işte tek tek hamurdan elde ediyoruz. 80 tane hamurun birleşiminden baklava yapıyoruz. Kendi has zeytinyağımız, kendi köyümüzün cevizi, içine tereyağısı. Herkesi bekliyoruz lezzetimizi tatmaya. Ha, tatmaya değer yani.
Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ne pişiriyorsunuz burada hanımefendi?
Gözleme pişiriyoruz.
Aa, çok güzel. Burası için özgü bir gözleme mi derneğiniz için?
Yok, çok özgü diyemeyiz yani. El açması ama.
Evet.
Hı.
Ha, yani biraz ondan bahsedebilir misin? El açması olarak sizler kendiniz mi yapıyorsunuz?
Kendimiz açıyoruz.
Evet.
Gözlememiz çok seviliyor burada.
Evet.
Her çeşidi var. Bu kıymalı gözlememiz şu anda. Keseyim isterseniz.
Buyurun. Buyurun.
Bu arada da sohbet edelim. Ne şekilde yapılıyor? Bu kıymalı aynı zamanda farklı boyutta da oluyor mu?
Kıymalı, kaşarlı, patatesli, peynirli her çeşit oluyor. Karışık da olabiliyor.
Evet. Bu çok sevildiğini söylediniz.
Bunu çok çok evet. Hı hı.
Nerelerden geliyorlar yemek için gözlemelerinizi?
Bursa'dan, Mudanya'dan, çok İstanbul'dan, çok her yerden geliyorlar.
Evet. Evet.
Ben derneğin üyesiyim.
Evet. Dernek üyeleri olarak burada.
Evet, hepimiz derneğin üyeleriyiz.
Evet.
O şekilde çalışıyoruz. Hepimizin burada ayrı görevleri var.
Evet.
Ben mesela gözleme ve mantı yapıyorum.
Öyle mi?
Diğer arkadaşlar çiğ börek açıyorlar.
Evet.
Böyle tabağımız da, ha, böyle de sunumumuz var.
Böyle servis yapacaksın. Şimdi masaya mı gidiyor?
Şimdi ben bunu Göksel abiye veriyorum mesela. Onlar sipariş hani götürüyorlar masaya. Ben sadece pişiriyorum.
Servisi aldınız. Şu anda ne yapıyoruz? Buyurun.
Vallahi işte müşterilerimiz geldi. Onlara yaprak sarmamız kendimize özgü köy yaprak sarması ve kızlarımızın yaptığı özel gözlemeleri müşterilerimize ikram edeceğiz.
Evet. Bakalım beğenecekler mi?
<laughs> Beğenmemeleri <laughs> mümkün değil. Çünkü sürekli gelen müşterimiz maşallah.
Evet.
İşlerimiz de çok güzel bu arada.
Evet.
Her şeyin en iyisini, en kalitelisini müşterilerimize sunmaya çalışıyoruz.
Evet.
Açtığımızdan beri bizi hiç bırakmayan müşterilerimiz.
Evet. Merhabalar, afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Bakın başkanımız size özel ilgi olarak diyecek ama her müşteri için aynı şey geçerli değil mi?
<laughs> Garson, garson.
Aynen.
Bu arada sizi tanıyabilir miyiz?
Biz İstanbul'dan geldik.
Öyle mi?
Narlı'dayız evet. Ama her zaman buraya Karacaali'ye pazara geliyoruz. Her perşembe uğruyoruz.
Ha, Narlı Mahallesi'nden buraya geldiğinizde de Karacaali.
Narlı Mahalle. Evet. Her
Peki Kadınlar Derneği'ne geldiğinizde en çok sevdiğiniz lezzetler olarak neler dikkatinizi çekiyor?
çiğ börek, işte sarma çok güzel oluyor. Tatlıları çok güzel oluyor. Yani güzel hizmet, temiz. O da çok önemli.
Evet, en önemlisi o değil mi?
Evet tabii hijyen. Muhtarımız da zaten böyle şeylere dikkat eden birisi. Çok memnunuz biz hep uğruyoruz.
Evet. Kışın İstanbul'da mı kalıyorsunuz?
Evet.
Böyle tatları bulabiliyor musunuz orada, yerel lezzetli tatlar?
Yok tabii ki.
Burada. Evet.
Evet, yok.
Evet. Evet. Bu arada sevgili izleyicilerimiz hem başkanımız diyoruz hem de muhtarımız mahallemizin. O da hemen yine tatlı servisi yaptı. Bundan da biraz söz edelim mi? Sayın Başkanım, biz size başkan diyoruz. Çünkü dernek başkanısınız.
Hiç fark etmez. Tatlımız 80 kat. Bana diyorlar ki ya işte muhtarım, işte başkanım 80 kat nereden biliyorsun? Çünkü kızlar bunu açarken 80 tane hamurdan meydana geliyor.
Birleştirerek 80 parçayı.
Tabii 80 tane topbalak hamur açılıp tek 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 80 kat şunu yapıyoruz.
Evet. Evet.
Köyümüze özgü.
Bunun adı nedir?
Burma bu.
Burma.
Hı hı.
Neyli burma?
Cevizli, bol cevizli, tereyağlı, azıcık da köyümüzün zeytinyağı.
Cevizli, bol cevizli. Ha.
Afiyet olsun efendim.
Merhabalar, kolay gelsin.
Hoş geldiniz, sağ olun.
Ne yapıyorsunuz?
He?
Önce sizi tanıyalım.
<laughs> Ben Dilek Yıldız.
Derneğin üyesisiniz.
Evet, derneğin üyesiyim.
Dilek Hanım, ne yapıyorsunuz burada? Burada hamur açıyorsun mutlaka.
Evet, çiğ böreğin hamurunu açtık şimdi.
Ha, çiğ böreği.
Evet, çiğ börek yapıyoruz.
Evet. Bu, en çok ilgi burada spesiyel olarak hangi ürününüz?
Vallahi çiğ börek mantımız çok beğeniliyor.
Evet. Evet.
Çiğ böreğimiz çok meşhur burada.
Evet. Hamurunu da kendiniz yapıyorsunuz.
Evet, hamuru kendimiz yapıyoruz. Kıyma içini kendimiz yapıyoruz.
Her şeyi kendiniz, her şey doğal diyorsunuz peki.
Evet, kendimiz. Evet, hepsi doğal ve temiz, hijyenik.
Evet.
Evde yaptığımız özenle yapıyoruz her şeyi.
Evet. Önce evde hazırlanıyor bunlar bir kısmı, öyle mi? Daha sonra mı?
Yok, hepimiz yok. Sabah erkenden geliyoruz buraya 8.30 gibi.
Evet.
Bütün bir arkadaş hamurunu yoğuruyor. Kimisi kıyma içini yapıyor.
Evet.
Kimisi dışarı temizliğini yapıyor. Hepimizin bir görevi var.
Evet.
Burada oluyor her şey.
Sizin burada göreviniz de burada.
Benim burada görevim işte çiğ börek açıyorum. Dışarı servise çıkabiliyorum.
Çok güzel. Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, hoş geldiniz. Ben Hülya.
Hülya Hanım, siz ne yapıyorsunuz? Birliktesiniz herhalde.
Evet, arkadaşlarımla birlikte.
Açıyorsunuz. Siz, evet.
Gene benim asıl görevim dışarıda. Ben servis görevlisiyim.
Evet. Evet.
Ama boş kaldığımda arkadaşlarıma da gelip burada yardımcı oluyorum.
Evet.
Çiğ böreğe, herkes her işe giriyor.
Peki ilgi ne kadar, ne zamanlar oluyor yani hafta içinde ne zamanlar size veya hafta sonunda?
Şöyle hafta içi sabah kahvaltımız, hafta sonu özellikle sabah kahvaltımız çok yoğun oluyor.
Evet.
Sonra çok sıcakta böyle 1-2 gibi biraz duruyor.
Evet.
Sonra akşam üzeri yemek yoğunluğumuz başlıyor.
Yemek derken neler bas?
Çiğ börek, mantı, sarma, hafta sonları ciğerimiz var, köftemiz var.
Evet.
Bunlara çok yoğunluk oluyor.
Peki bunun en büyük özelliği tamamen burada kullandığınız ürünlerin doğal olmasından mı?
Tabii ki doğal olması ve çok hani böyle biz kendi evimizde yaptığımızın çok daha iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Yani insanlar da bunu çok fark etti. Bu yüzden gerçekten çok ilgi görüyoruz.
Evet, biz de görürüz zaman zaman hafta sonları bir hayli, bugün hafta arası olmasına rağmen ilgi var ama hafta sonu bir hayli fazla. Nerelerden özellikle gelenler oluyor şehir dışı olarak?
Gemlik, Bursa, yani bu çevrelerden çok gelenimiz var.
Evet. Evet.
Gemlik ve Bursa'dan. Yazın zaten yazlıkçılar geliyor.
Evet.
Onların da birçok yoğun talep var. Yani yazın çok güzel iş oluyor.
Kahvaltı dediniz. Kahvaltı ürünleri ne oluyor farklı olarak?
Şimdi bizim serpme kahvaltı olarak veriyoruz.
Nedir orada?
Kahvaltı içeriklerimiz var. Bizim köyümüzün pişi deriz biz.
Evet.
Hamur kızartmamız var kahvaltımıza özgü.
Evet.
Doğal domatesler, işte salatalıklar, kendi yaptığımız reçeller.
Ha, çok güzel.
3 çeşit reçel koyuyoruz ve hepsini kendimiz yapıyoruz.
Nedir bunlar?
Değişiyor çeşitine göre. Kışın kabak yapıyoruz, ayva yapıyoruz, karpuz yapıyoruz. Hepsini yapıyoruz. Bütün ürünlerden reçeller yapıp onları sergiliyoruz kendi kahvaltımızda, kendi ürünlerimizi.
Bu şekil.
İçine de sevginizi koyuyorsunuz değil mi?
Aynen, aynen fazlasıyla.
Evet, evet.
İşimizi çok severek yapıyoruz. Arkadaşlarımızla çok güzel bir ekibiz.
Peki teşekkür ederim. Kolay gelsin size.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Efendim afiyet olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim. İyi günler.
Teşekkür ederim. Siz tanıyabilir miyiz?
Benim ismim Mehmet Alp Dinçer. Kumla'da tatil yapıyoruz.
Nereden geldiniz efendim Kumlu'ya?
Kumla'ya Bursa'dan geldik.
Evet.
Burasının da ismini duymuştuk daha evvelden.
Evet.
Daha evvelden de geldiğimiz bir yer. Gayet güzel, sakin, temiz, lezzetli.
Beğeniyor musunuz?
Tabii beğeniyoruz.
En çok beğendiğiniz nedir diye soralım. Çünkü baktık önümüzde ne var şu anda?
Biz mantıyla çiğ börek yiyoruz.
Mantı var, bir de çiğ börek. Evet.
Kadının eli değdiği her yer güzeldir.
Evet.
Teşekkür ederim.
Peki biz teşekkür ederiz. Bir de hanımefendiye de afiyet olsun diyelim.
Teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun efendim.
Sağ olun.
Siz tanıyabilir miyiz?
Nurcan Dinçer ben de.
Beyefendiyle birliktesiniz.
Evet, beraberiz.
Eşsiniz. Evet.
Ben daha çok geldim. Eşime de burayı tavsiye ettim.
Evet.
Onunla da birkaç defadır geliyoruz. Çok hoşumuza gidiyor. Yerleşim olarak güzel. İkramlarımız gayet güzel, temiz. Memnunuz yani.
Daha önce ne zaman gelmişsiniz efendim buraya?
Valla geçen yıl da geldim. Sezon başında da geldim. O zaman hafta arası açık değildi. Hafta sonları açıktı arkadaşlarla birlikte. Onlarla da gelmiştik. Sonra eşime tavsiye ettim. Şimdi birkaç defadır da eşimle geliyorum.
Peki teşekkür ederiz. Afiyet olsun.
Rica ederim. Kolay gelsin size de. Teşekkür ederim.
Hanımefendi siz tanıyabilir miyiz?
Selam, merhaba Zeynep ben. Çok eski bütün dedelerden, atalardan kalma Karacaali köylüyüm.
Harika.
Fakat İstanbul'da yaşadığım için sadece yazın gelebiliyoruz bu tarafa.
Peki Karacaali'yi niye tercih ediyorsunuz? Yani birçok gidecek yeriniz var diyelim Karacaali.
Yani herhalde bu programın başından beri Karacaali'nin güzelliklerini göstermişsinizdir.
Evet.
Buradaki huzur ve buradaki insanlık namına kalan bütün güzellikleri koruduğu için Karacaali'yi tercih ediyorum.
Çok güzel. Bir de o zaman şunu sormak istiyorum. Geldiniz baktık siz mantı yiyordunuz.
Vallahi aynen mantıyla çiğ böreğe düştüm burada.
Dedik ki Zeynep Hanım peki burada niye bu Kadın Girişimciler Derneği'ni tercih ediyor? Niye buraya geliyorsunuz? Bir sebebini öğrenebilir miyiz?
Yani en büyük sebebi bir kere her şeyden önce her şeyin organik olması ve bir kadının elinden yapılan aynı zamanda lezzetine de doyum olmayan bir tat, evet, bize sergiledikleri için ve aynı zamanda bu kimliğini yemek yaparak olsun ya da bu köye fayda sağlamak için olsun bulan bütün kadınları desteklemek için tabii ki de, yani yemek yapmak bence bir kadının en güzel, en çok yakışan şeylerden biri.
Tat var.
O yüzden de tabii ki de burayı tercih ediyorum.
Bunların içinde en çok beğendiğiniz lezzet nedir?
Hepsi.
Hepsi <laughs> ne kadar güzel. Peki buraya gelmek isteyenlere ne söylemek istersiniz?
Yani valla buraya gelmek isteyenler karnı boş gelsinler.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Ve aynı zamanda da lütfen bütün tatlardan Cem Yılmaz'ın dediği gibi middle middle into the middle denesinler.
Dinlesinler.
Hepsinden yesinler, sonra karar versinler bir sonrakinde ne yemek istediklerine. Bunu tavsiye ediyorum.
Peki teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Özellikle mi geldiniz buraya bunlara bakmak için?
Evet, bu sahile pek gelemedik. Karşı sahili tanıyoruz.
Evet.
Buraya gezelim istedik bugün.
Evet. Evet.
Onun için burada bakıyoruz.
Nelere bakıyorsun? Neleri tercih ediyorsun burada derneğin?
Vallahi zeytinyağı gayet zaten burası memleketi.
Evet.
Ondan sonra bu yağların iyi olduğunu biliyoruz. Bize tanıtmak da isteriz bu vesileyle.
Evet.
Şimdi alacağım bir taş baskı.
Evet, taş baskı.
Daha önce evet Gemlik'te akrabalardan da almıştık.
Evet.
Onların zeytinlikleri var.
Özel değil mi bu taş baskı?
Taş baskının daha tabii kaliteli olduğunu, büyük o ağır kütlelerin arasında ezilip de çıkan yağ olduğunu biliyoruz.
Evet. Yağ olması. Evet. Evet.
Az bir şey <laughs> yani belki bilgimiz.
O yüzden de lezzetli olduğunu söylüyorsunuz.
Evet, evet. O
Beyefendi siz tanıyabilir miyiz? <laughs>
Ben de evlenince hanım köylü olduk. <laughs> Buralara yerleştik.
Evet. Evet.
Sızma zeytinyağını çok seviyoruz eskiden beri.
Evet.
Daha önce Bodrum taraflarından alıyorduk ama bugün burayı görünce Gemlik'ten de almıştık. Bu yağların çok iyi olduğunu biliyoruz.
Evet.
Bu yağdan bilhassa almak için geldik.
Almak için Karacaali'ye geldiniz.
Evet, evet.
Evet, evet, evet. Peki teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
İyi çalışmalar.
teşekkür ederiz, sağ olun.
Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Sevilay.
Sevilay abla, dernek üyesisiniz.
Evet.
Buradaki göreviniz nedir sizin?
Buradaki görevim, ben sabahleyin 7.30'da buraya geliyorum kızlardan önce.
Evet.
Çay koyuyorum. Ondan sonra evet, sarmayı ben yapıyorum burada.
Çayı demliyorsunuz.
Ondan sonra evet, evet, evet.
Yaprak sarması sizin için. Aa, çok lezzetli. Biraz da özelliklerinden söz eder misiniz? Bunun içine lezzeti nereden bu kadar güzel geliyor ki? Zira gelen müşterilere soruyoruz. Yaprak sarmasını da beğendiklerini söylüyorlar.
Evet, yani bol soğanlı oluyor. Yeşilliğimiz bol içinde.
Öyle hani kuş üzümü falan koymuyoruz biz, sade köy usulü yapıyoruz.
Evet. Kendi yapraklarınız mı burada? Kendi ürünleriniz değil mi?
Vallahi evet, evet, evet.
Bölgenin ürünleri. Evet.
Kendi ürünümüz.
Peki Sevilay abla, gün içinde herhalde çay ocağında olduğun için çay da yapıyorsun.
Evet.
Onun dışında neler yapıyorsunuz burada?
Onun dışında kızlara yardım ediyorum. Bir şey ayıklanacaksa, yapılacaksa bulaşığa giriyorum.
Evet.
Dolmayı sarıyorum.
Meydancımız Derneği.
Evet.
<laughs> Çok güzel. Derneğin üyeleri arasında, daha doğrusu burada çalışanlar arasında yaş olarak herhalde en abla olarak sizsiniz.
En yaşlısı benim. Evet. Benim kızım da var burada ama bugün izinli o.
Evet.
İzinli o bugün.
Kızınızla birlikte dernekte çalışıyorsunuz.
Evet. Hepimiz akrabayız zaten.
Evet. Evet. Evet.
Akrabayız hepimiz.
Peki. Peki ürünleri temin etmekte zorlanıyor musunuz? Yani burada kullan kendi çevrenizde var ürün.
Yok öyle yani zorlanmıyoruz, yok. Her şey var. Manavımız var, ona telefon ediyoruz, getiriyor.
Kendiniz üretiyor. Evet.
Kıyma falan şey yaptım mı kasabımız var.
Evet.
Ciğercimiz var ayrı, onu telefon ettim hepsini getiriyorlar.
Evet. Peki. Peki kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Sevgili izleyicilerimiz, Sayın Başkanımız da bize o harika bu.
Buyurun efendim.
Buyurun siz de bize eşlik edin.
Tabii. Bir tane daha var, onu da getireyim. Gelin.
Evet. Sayın Başkanım, bunun özelliği nedir? Böyle puf halini almış.
Bu puf böreği bunun adı.
Evet.
Normalde Eskişehir'de buna çiğ börek diyorlar.
Evet.
Fakat biz Karacaali'de buna puf böreği diyoruz Ersel Bey.
Buyurun. Evet.
Bu bizim köyümüze özgü. Şu an bu kıymalı. Bunun bir de biz peynirlisini yaparız.
Evet.
Şekil adı görüldüğü gibi bu puf böreği bu.
Puf böreği.
Yani Eskişehir'in çiğ böreği bizim puf böreğimiz.
Evet.
İçinde kıyma var.
Peki tercih oluyor mu bunlar?
Yani olağanüstü tercih oluyor. Önce gelip misafirlerimiz önce çiğ börek yiyorlar.
Evet.
Bunu yani yiyorlar. Arkasından yarım mantı, yaprak sarma ve yetiyor insanlara. Üstüne de tabii ki
Evet.
o meşhur baklavamızı yiyorlar.
Sayın Başkanım, size tabii ki sohbet edeceğiz ama biraz şeyi sormak istiyorum. Karacaali'nin özellikleri nedir? Siz çünkü siz burada doğmuş, burada büyümüşsünüz. Burada da aynı zamanda da muhtarlık yapıyorsunuz. Biraz bize eski Karacaali'den bugüne kısaca böyle bir özet yapalım mı?
Ben çok yaşlıyım.
<laughs> Yok.
<laughs> Valla Karacaali, ben her yerde bunu söylüyorum. Hatta elimi şöyle yapıyorum. Küçük Kumla, Büyük Kumla, Karacaali, Narlı, Kapaklı, Fıstıklı, Armutlu diye geçiyor Ersel Bey. Hepsinin geçmişi var. Yukarı köyleri var.
Evet.
Fakat Karacaali'nin yukarı köyü yok.
Evet.
Karacaali doğmuş, Karacaali yerleşmiş, atıyorum 1000 yıllık, 700 yıllık bir köy Karacaali.
Sahil köyü diyebilir. Evet.
Sahile tek köy.
Evet. Evet.
Ben 55 yaşındayım. Ben biliyorum. İşte Kapaklı'nın yukarı köyü, Küçük Kumla'nın yukarı köyü. Mesela Büyük Kumla 49 yılında sel felaketi olmuş. Selden sonra gelip Büyük Kumla'ya, tepeye yerleşmişler. Rivayete göre Osmanlı donanmasına bu köy yılda 5000 tane kürek yapıyormuş. Gürgen ağaçları var bizim dağ, tabii dağlarımızda.
Karacaali. Evet, orman var. Sırtınız orman ve sahil.
Hı hı. Bursa başkentken işte mezar taşlarından bunu da okuttuk, yola çıktık. Atıyorum işte Has Odabaşı Muhammed Ağa. Onun mesela mezar taşı var. Saraydan emekli olan halk gelip Karacaali'ye yerleşmiş.
O kadar doğal güzelliği olan çekim tarafı varmış demek ki.
Yani Çeşnicibaşı, işte mezar taşlarından okuduğumuza göre işte Nalbantoğlu, Nalbant, atları Nalbant.
Evet.
Ondan sonra işte Seyis Ağa, atlara bakan Seyis Ağa, işte bilmem, işte bilmem ne carisi. Bunlar işte vakıfmış zaten bu köy. Nilüfer Hatun Vakfı diye geçiyor. Köy eski bir köy. Geçmişini bilen yok. Biz de nereden geldik biz de bilmiyoruz nereden geldiğimizi. 1000 yıllık zeytin ağaçlarımız var, çam ağacımız var, gazi çamımız var. Köy güzel, doğası, denizi, insanları çok güzel köyümün.
Çok da ilgi var köyümüze, özellikle yaz aylarında değil mi? Yazlıkçılar.
Benden sonra <laughs> ilgi daha arttı. <laughs> Ben Okan Bey'in programına çıktıktan sonra işte köyü slide gösterisi yapmıştık drone'la çekip.
Evet.
Ondan sonra köy patladı abi. Ne kiralık ev var, köyde ne arsa var ne de bir daire var.
Evet.